Merhaba, sevgili abiciğim, bu mesajım sana. Ben 21 yaşındayım, bedensel engelliyim. Açık öğretim öğrencisiyim. Benim bir abim var, Ömer Faruk Ekiz adında. Mekatronik mühendisliği okuyor. Şimdi, abimin lise yıllarında çalışması, azmetmesi beni bu seviyeye getirdi. Çok azimliydi. Çok kararlıydı. Böyle bir şey yapacağım dediği zaman, başaracağım dediği zaman onu başarırdı. Onu başarmadan ondan vazgeçmezdi. Ve abimin bu tutumu beni kendine öyle bir hayran bıraktı ki hayatımın dönüm noktası oldu. Ben de eğitim merakını uyandıran ilk insan abim. Ve ben de abimin azmini gördüm ve dedim ki ben de azmedeceğim, abim gibi başarılı olacağım dedim. Gerekli kurumlara, kuruluşlara başvurdum. Şimdi liseyi okuyorum. Abi, sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Allah senden razı olsun. Belki sen o zaman öyle azmetmeseydin, kararlı olmasaydın, ısrarcı olmasaydın bir hedefe ulaşmakta belki ben bugün hala okumuyor olacaktım. Ve hiçbir şeyden okul nedir bilmeyecektim. Sana teşekkür ederim. Abim çok iyiydi. Ailemizin içinde sade bir hayata sahipti. O hep derslere çalışırdı. Okuldan eve, evden okula yapardı. Hiç dışarı gezmelere, tozmalara gitmezdi. Arkadaşlarıyla oturmazdı. Toplum nedir bilmezdi. Bunu kendisine her defasında sorduğumda, hayır, benim dersim var, sınavım var, yapamam derdi. Ve bu sözleri bende o kadar etki yaptı ki dedim ki Allah'ım, bu nasıl bir azim, bu nasıl bir gayretti böyle her şeyden geri duruyor dedim. Ve ben de şimdi bu konumda oldum. Canım abim. Ve abim bana karşı çok ilgiliydi. Bu ailenin içinde bana en iyi ilgi gösteren tek iki insan var. Biri annem, biri abim. Abim dıştan düşünmez gibi durur ama insanı aslında öyle bir düşünüyor ki insanları, pamuktan bir kalbi var. Çok hatırnaz aslında. Sadece dıştan görünüşü biraz serttir. Abicim, sana çok teşekkür ediyorum. Bana bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğun katkılardan dolayı. Allah yolunu açık etsin. Ben de senin gibi olacağım inşallah. Senin gibi inşallah yüksek bir yerlerde olurum abim. Seni seviyorum. Hoşça kal.